Meltem hadi. Zero on dakikadır arabada bekliyor. Hem sinemaya gidelim diyorsun hem de bir türlü hazırlanamıyorsun.
Ya ne var, ne var, ne var? Niye bu kadar bağırıyorsun? Bir anlasam. kırk yılda bir bir eğlenmeye gideceğiz. Onda da burnundan getirdin ha. Saçım olmuş mu?
Olmuş. Ayrıca da o gözlüklerle nasıl eğleneceğiz onu da bilemiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Siz üç boyutlu filme girin, ben başka filme gireyim.
Hayatta olmaz. Ben bir kere film seyrederken kocamın elini tutacağım.
Yani öyle bir ortamda, öyle üç boyutlu bir filmde nasıl romantik olabilirsin ki? Düşünsene gözünde böyle komik gözlükler var. İnsan palyaçoya benziyor.
Hadi gel.
Hasbinallah ya.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Tamam çık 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 çık.
Böyle sarılarak ama tamam.
Ya hadi ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Şuradan bir geç. Haluk dur.
Ya.
Gel canım. Pardon Meltemciğim.
Yok yok rica ederim.
Şu koltuğu indirir misin Meltem?
Gel, gel güzelim. Çantanı da alayım mı?
Heh.
Şuraya benimkinin üstüne koyayım.
Hı hı.
Ay. Aman ay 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 ay.
Ay.
Bu ne böyle ya? Devlet erkanı geçiyor sanki böyle. Ha babam kalk, otur, kalk, otur.
Ay ne yapalım canım, insanlar yerlerine geçiyor.
E bizden önce gelselerdi. Bak biz erkenden geldik oturduk.
Saçmalama. Hah. Ha. Ay sağ ol Tuna.
Bu ne ya?
Sağ ol.
Pikniğe mi geldik, sinemaya mı geldik belli değil.
Sinemanın tadı böyle çıkar abiciğim.
Bak bu konuda Tuna'ya katılıyorum. Yani patlamış mısır olmadan, hot chocolate olmadan sinemanın hiç keyfi çıkmaz.
Tabii tabii. Ananın evinde de hot chocolate içiyordun değil mi? Dur, nereye gidiyorsun?
Ya geçiyorum gönüllü yanına ya.
Haluk kusura bakma ama ben senden önce de hot chocolate içiyordum.
Ay, ayağıma basıyorsun oğlum.
Ayağım, ayağım, ya.
Lan abi ne yaptın ya?
Tuna sen nereye geliyorsun? Ha?
Yanına geliyorum, gönül nereye geleceğim?
Hayır hayır tabii ki buraya gelemezsin. Üç metre yasağını unutma. Öbür tarafa hadi.
Ah ya.
Geç. Dur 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 dur. Dur ayağımı eziyorsun dur.
Tamam bir dakika gönül.
Oo.
Ah dur. Ay.
Ah ya. Gönül şu,
Ay canım ver ver. Ay.
Dur, nereye git oturuyor.
Ay. Dağları devirdin Tuna.
Ay yani.
Ay.
Sağ ol canım, sağ ol.
Oo.
Haluk, gözlüğün nerede?
Ben takmam öyle gözlük mözlük.
Saçmalama Allah aşkına, izleyemezsin ki filmi, anlamazsın bir şey. Böyle hepsi birbirine karışır.
Bir şey olmaz. Taş fırın erkeği öyle gözlük mü takarmış?
Ay. Allah aşkına saçmalama ya. Ya Haluk ya. Mısır yer misin?
Hayır.
Gönül beğenmediysen bunu al.
Hayır istemiyorum Tuna.
Çok güzel ama yemin ediyorum.
Hayır istemiyorum. Ben seninle konuşmuyorum ayrıca.
Tamam mısır yedin değil mi sen mısır?
Mısırım var benim.
Gönül. Gönül.
Evet.
Çikolata vardı Meltem'de kaldı.
İstemiyorum.
Ben istiyorum.
Meltem sende çikolata varmış. Versene şuna.
Al Tuna. Hı. Sana bir parça da ben alırım ama. Hı. Aa, aa, bir dakika, bir dakika, pardon. Bir dakika.
Pardon yavaş. Ay ay ay.
Aa, aa, ayağım.
Yavaş.
Ya, ya ama.
Bir rahat oturamadık ha.
Ne yapalım canım?
Biraz sonra tuvalete de gidecek bunlar. Vallahi ben şimdiden söylüyorum, bir daha kalkmam.
Ne demek kalkmam?
Kalkmam.
Aa, belki tuvalete gideceğim ben.
Evde girmedin mi tuvalete?
E girdim bir daha gideceğim belki.
E, az iç onları. Onları içersen tuvalete gitmek zorunda kalacaksın.
Sana ne? Aa.
Öf.
Heh, ha, başta üfleme.
Ver şöyle.
Tak, aa, gözünü tak, gözünü.
Daha yarım saat var filmin başlamasına.
Hayır abi yirmi beş dakika. Reklamlar yirmi beş dakika sürüyor. otuz yani yok yarım saat değil.
Tak.
Daha var, yirmi beş dakika var diyor daha.
E ne böyle durunca ne fark ediyor acaba? Bak herkes, bak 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 bak. Herkes taktı gözlüğünü.
Ancak herkes takarsa taksın. Daha film başlamadı. Reklamlar. Reklamları gözlükle mi seyretmek zorundayım?
Ay. Seyretme Haluk, sen seyretme.
Öf.
Pardon.
Kardeşim niye erken gelmiyorsunuz?
Çok trafik vardı abi.
Erken gelirseniz eğer bir şey olmaz. Bak biz de aynı trafikte geldik.
Buyurun filminizi izleyin.
Tamam. <clears throat> Yok, yok, yok.
Ne dedi? Bir şey dedi.
Yok, yok. Hiçbir şey demedi. Beraber izleyelim dedi. Bak bak başlayacak şimdi. Hadi.
Alo.
Efendim canım? Aha, tamam.
Kardeşim telefonunu kapatsana.
Sana ne kardeşim?
Ya, ne diyorsun lan sen?
Yok, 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 yok. Bir şey
Ne diyorsun lan sen? Bir dakika, bir dakika.
Haluk, Haluk, Haluk,
Kardeşim.
Bir dakika ne diyorsun lan sen?
Haluk, Haluk, Haluk tamam sakin ol.
yok bir şey, bir şey. Tamam.
Tamam bitti.
Siz, siz şey yapın, şey, şey.
Tamam tamam hadi.
Kapat lan telefonunu.
Tamam, Haluk'cum tamam, tamam canım. Hadi, hadi. Hah. Evet, dışarı mı Haluk? Hadi gel.
Bismillah ya Rabbi ya Resulallah.
Bu reklamı biz çektik. Ne kadar duygusal değil mi? Çok güzel bir reklam gerçekten. Ben yaptım şeyini, kreatif direktörü.
Oğlum sussana.
Reklamı söylüyorum abi.
Meltem bak. Ben bu yanımdakini döverim.
Yok, yok, yok. Sakin. Tak göz, gözünü tak, tak. Hı.
Kardeşim kapatsana telefonunu.
Pardon.
Kardeşim kapatsana telefonunu ya.
Tamam abi, sakin ol.
Kardeşim, sessiz olur musunuz? Film izliyoruz.
Sen karışma lan. Filmini seyret. Sen de kapat telefonunu.
Haluk'cum yavaş biraz, insanları rahatsız ediyorsun.
Ama yani oklar böyle burnuma burnuma geliyor. Ben size söyledim, beni üç boyutlu filme getirmeyin dedim.
Allah. Kardeşim eline koluna sahip olsana. Allah Allah. İzlemeyi bilmiyorsan gelme.
Bana mı dedin sen?
Çevrende senin gibi başka biri var mı?
Affedersiniz ama beyefendi siz de bir saattir telefonunuzla oynuyorsunuz. Biz de ondan rahatsız olduk ışığından.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok yok Haluk.
Ne diyorsun lan sen?